Selam Jack. Benimle bir selfie çeker misin? Aa, e, tabii sanırım. Hey, bir dakika. Olmaz, ben gittim. Kaşlarımı biraz düzelteyim. Aman tanrım. Ha, selam. Hey. Ah, benimle hiç ilgilenmedi. Neyin işe yarayacağını biliyorum. Güçlü kırmızı renkte dudaklar ilgisini çeker. Pekala, tekrar deniyorum. Selam Jack. Ee, selam. Kimya dersinde olanı görmeliydin. Of, yine telefonuna döndü. Of ya, dikkatini çekmek için ne yapmalıyım? Bir dakika, bu da ne? Ne? Betty ile mi takılıyormuş? Bu hayatta olmaz. Hmm, rujum aklıma bir fikir getirdi. Bu kesinlikle işe yarayacak. Elime dudak çizeceğim. Şimdi içini doldurayım. Hmm, hoş görünüyor. Ve bitti. Bu işte çok iyiyim. Hadi bakalım, şimdi harekete geçme zamanı. Mucuk. Ne oluyor ya? Bu da neydi? Tuhaf ama bir şey yok sanırım. Oh, işte Betty geliyor. Selam Jackie'ciğim. Ee, bebek konuşması. Bakalım planım işe yarayacak mı? Sana yer ayırdım Betty, öpücük. Evet, mucuk mucuk. Bir dakika. Boynundaki de ne? Başka kızlarla mı öpüştün sen? Ne? Sorunun ne ya? Sana güvendiğime inanamıyorum. Ay tüh, ben mi yapmışım? Pardon. Ah, buna inanamıyorum. Demek öyle. Bu kekler ne güzel değil mi Jack? Belki biraz yakından bakmak istersin. Ama anlayamıyorum. Betty. Ah Jack, böyle olmasına çok üzüldüm. Gel temizlenmene yardım edeyim. Ortalıkta kimse var mı? Mabedime bir göz atayım. Ah Jack, öyle mükemmelsin ki. Bütün gün sana bakabilirim.
Ah, bir şey duydum. Belki Jake'tir. Ah, işte orada. Pekala, fırsat bu fırsat. Hey Jen, TikTok'ta ne gördüğüme inanamazsın. Jen, neye bakıp duruyorsun? Aa, hala Jack'e hayransın. Bence ona yaklaşmalısın arkadaşça bir itişle. Aa! Bunu başarabilirsin Jen. Hey Jen, ne haber? Ee, şey... Of, heyecandan ne diyeceğini unuttu. Bu şekilde bir yere varamaz. Müdahale etmeliyim. Pekala, bilezik yardımın lazım. Ay, bileziğimi düşürdüm. Ah, şey, kusura bakma. Sorun değil, kazaydı. Sınıfa birlikte gidelim mi? Tabii. İşte oldu, harika bir arkadaşım. Doğru açıyı yakaladığından emin ol. Selfie zamanı. Tamam, sanırım birkaç tanesi iyi çıktı. Ee, hepsi berbat çıkmış. Ne oldu? Niye hepsi bu kadar kötü Jack? Sorun değil. Birkaç tane daha çekeriz. Hmm. Bakalım bunlar daha iyi olmuş mu? Bu resimde nasıl bu kadar gıdılı çıkmışım? Kaç kat var orada? Jack, iyi bir resim çekmek ne kadar zor olabilir? Ah, orada ne oluyor acaba? Oo, ilişki sorunları. Selam Jake ve Jen. Resminizi çekmemi ister misiniz? Aman tanrım, sağ ol Chloe. Hızır gibi yetiştin. Pekala, birbirinize yaklaşın bakayım. Ve gülümseyin. Evet, aynen öyle. İyi gidiyor. Pekala, şunlara bir bakalım. Tabii, ah, omzunda bir sorun var sanırım. Ay, hemen düzelteyim. Hey Jake, işte telefonun. Sağ ol, bir dakika, bu da ne? Ara beni. Ha, iyiymiş. Hiç uğraşmadan telefonunu da almış oldum. Hey, sen kimle konuşuyorsun? Ne oldu şimdi? Ya, ya resimler? Ekti beni. Ah, bu şarkı harika. Selam Jake. Jake? Ha, müzik dinliyormuş. Belki de onunki iyi fikir. Ne? Ne? Bütün kablolar dolaşmış. Hmm, bu işi nasıl düzelteceğim? Hmm, yanımda makas var. Yanlışlıkla kablolarını kesersem.
Evet, kesinlikle bunun olmasını istiyorum. İşte yaptım ve benim yaptığımı bilmiyor. Hey, müziğe ne oldu? Olamaz. Bu nasıl oldu ya? Biri mi kesti? Öyle görünmüyor. <laughs> Of ya, şimdi ne olacak? Şimdi durumu kurtarmak üzere müdahale etme zamanı. Aa, olamaz, kulaklıkları mahvolmuş. Benimkini paylaşabilirim istersen. Ha, tabii, harika olur. Bir dakika izin ver de düğümü açayım. Hadi senize aptal kablolar çözülün. Of, uzun sürüyor. Hey Jen. Ver ben deneyeyim. Olur tabii. Pekala, işte oluyor. Öbürünü de sen al. Sonuçta planım gayet işe yaradı. Hayatımın en güzel günü. Ay, yine müzik dinliyor. Ve bende yine makas var. Bir önceki planımı tekrarlayayım. Ah olmaz, kablosuz kulaklık almış. Keseceğim bir şey de yok. Bu plan suya düşer. Bu numaralardan herhangi birini dener miydin? Bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.